Evet, evet sayın izleyenlerimiz, Bafra elli beş net farkıyla kameraman arkadaşım Turgay Karaca, ben Abdullah Özdemir. Şu anda Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı münasebetiyle iki gündür çeşitli etkinliklere, kutlamalara katılıyoruz. Bu akşam Kapıkaya, Kuzalan, Selemelik, Gazipaşa ve şu anda ise son köy olarak Sürmeli Köyü'ne geldik. Mübadil Köyü. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türkiye'm diyoruz. Ve şu anda oyunları seyrediyor.
Evet, bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun, Allah, Allah razı olsun.
Nice bayramlara. Sizi tanıyalım.
Allah razı olsun. Sürmeli Mahalle Muhtarı Mustafa Deniz.
Evet Mustafa Bey, kaç yıldan beri yapıyorsunuz?
Burada dört beş yıldır yapılıyor. Bu kutlanıyor yani burada Sürmeli Köyü'nde.
Sürme Mübadir Köyü'nde.
Mubadir Köyü aynen burada kutlanıyor. Yani gene, gene, geleneksel hale getirdik yani bunu.
Neler yaptınız bu akşam?
yirmi dokuz Ekim bayramını kutluyoruz yani.
Evet, neler yaptınız bu akşam?
Davul, davul çaldık, Fener alayı yaptık. Oy, oynandı tabii, Fener alayı yapıldı.
Köyde Fener Alayı. Kimler geldi?
He?
Gelenler var mıydı?
Vardı.
Bu önceden çocukluğunuzdaki bayramlarda bir fark var mı şu anda?
Tabii. Fark var tabii.
Neler yapardınız o zaman?
Kut, kutlanıyor işte. yirmi dokuz Ekim'i kutluyoruz yani beş altı yıldır aynen.
yirmi dokuz Ekim'i kutluyorsunuz. Bizler de nice yirmi dokuz Ekimlere diliyoruz, nice bayramlara diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Evet, Bafra Ziraat Odası Başkanı Sayın Osman Tosuner. Efendim iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar Abdüş, teşekkür ederim. Biliyorsunuz biz bin dokuz yüz yirmi dört mübadelesiyiz. Yaklaşık Bafra'da on sekiz köyü hitap eden bir mübadele köyleri var. Bu akşam bunlar geleneksel olarak Kapıkaya, Kuzalan, Asar, Selemelek, A-, A-, Aktekke ve şu an Sürmeli'deyiz.
Selamelik, Sürmeli,
Geleneksel olan Cumhuriyeti Bayramı'nı kutluyoruz. Biz doksan dokuz yıldan beri kutlanan Cumhurbaşkanı'nın ve de devamını inşallah Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çok geniş etkenli mübadele olarak ve tüm İslam aleminin yüz yılını kutlayacağız.
doksan dokuz yıldır kutlanıyor. Seneye yüzüncü yıl.
Ben Bafra'nın Sürmeli köyünden bu konuşma fırsatı bana biraz heyecanlıyım. Oynadık biliyorsun.
Oynadınız, evet.
Oynamayı da severiz biz, mübadiliz. Ve nice cumhuriyetleri kutlamak nasip ol-, olsun inşallah. Gelecek neslimiz de bizim çocuklarımız da bu bayramları inşallah böyle devam etmesini diliyorum ben.
Nice bayramlar diliyorum.
Herkese nice herkesin, eee, doksan dokuz yıl Cumhuriyet Bayramı'nın kutlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, şu anda Sürmeli Köyü'ndeyiz. Yanımızda Bafra Balkan Türkleri e, Başkanımız Sayın Süleyman Bey var. Evet, aynı zamanda Sürmeli Köyü sakini.
Çok teşekkür ederim. Bafra çok sağ olun.
Bayramımız kutlu olsun diyoruz.
Bafra elli beş olarak bizi takip ettiğiniz başta çok teşekkür ederim. Sürmeli Köyü olarak bunu on üç yıldır kutluyoruz. Bu kutlamalarımız devam edecek. Daha şenlikli bir şekilde olacak. İnşallah Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bu cumhuriyetle beraber başta Sayın Atatürk'ümüz olmak üzere Balkanlarda, Çanakkale'de şehit düşenleri anar, onlara rahmet diler. Gazilerimize de yaşamlarında sağlık, sıhhat dileriz.
Evet, mübadil diyorlar. Mübadil ne demek?
Mübadil, Lozan Anlaşması'nın ek maddelerine göre Yunanistan'daki bizlerin Anadolu'daki Rumlarla beraber takas olması demek. Tabii Yüce Kemal Atatürk, evet bugün, bugün için doksan dokuz yıl oldu.
doksan dokuz yıl oldu.
Önümüzdeki sene yüzüncü yıl daha güzel bir etkinliklerle kutlamaya çalışacağız. Mübadil olarak ızdırap, sıkıntı çektiğimiz doğrudur. Oradaki toprak hasretimiz, oradaki yaylalarımız, oradaki soğuk sularımızı hep hatırlarız. Yaşlarımız bunların ağını çekerek gitti. Biz yeni nesle bunları daha değişik bir kompozisyonda anlatarak karşılıklı becayişlerle beraber yapılan bu etkinliklerde rahatsız olmadık, olmuyoruz da. Ama şunu açıkça söyleyelim. Biz Karamanlı olarak, Oğuz boyunlar olarak, mübadiller her zaman için bu vatana, bu millete, dinimize sahip çıkmışızdır. Hep birlik beraberlik içindeyiz. Bunu da sürdüreceğiz. Bu sürdürmemizin aşkına bu sebeple de Anadolu'daki kurulan cumhuriyete intikal eden bu halkımızla beraber biz de bugünden sonraki yaşamımızı sürdüreceğiz.
Evet, biz programımızı kapatmadan önce e, Sürmeli Köyü'nden de sizlere yayın yaptık ve önümüz sene Allah izin verirse, demin Osman Tosuner Başkan da söyledi, on dört tane Bafra'mızda mübadil köy var. İnşallah Bafra elli beş net Barış Medya Grubu olarak yüzüncü yılında, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında sizlere ayrı bir projelerle, ayrı programlarla karşınızda olacağını söylüyorum. Nice nice bayramlara diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Ne mutlu Türk'üm diye. Çok teşekkür ederim. Haber elli beşe her zaman saygı duyuyoruz, her zaman bekliyoruz. Sağ olun.